Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere PowerDirector uygulamasında montaj nasıl yapılır, green screen nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu uygulamanın V I P şeklini, yani premium şeklini, PowerDirector yazısını aradan kaldırma, dört K montaj yapma, hepsini yani V I P şekilde indirmek istiyorsanız bio, bio diyorum ya, açıklama kısmına linki koyarım, bir de yorumlara koyarım. Buradan video montajlamak istiyorsanız New Project'e basıyoruz. YouTube için YouTube logosu olan buna basıyoruz. Bir de şunu söyleyeyim, bu aralar videonun gelmemesi sebebi bir hasta olmam, iki mezun olmam, yani mezuniyetimi kutluyordum. Onun için zaman yok. Ayın birine kadar biraz videolar aksayacak. Ayın birinden sonra inşallah daha çabuk çabuk videolar atarım. Sınavlar var yani. Onun için kabiliyet sınavları. Buradan mesela bir tane video montajlamak istiyorum. Hangisi olsun? Bunu tıklayalım bunu. Sesi kısacağım. Telefonla çok oynamayacağım. Telefonu yere koyacağım. Bir saniye. Hı. Az önce video çektim. Çok parmak seslerim gelmiş. Onun için böyle göstereceğim. Videonun bir yerini kesmek istiyorsanız bu, yani şu, buna basıyoruz. Biraz öne götürelim. Burayı kesmek istiyorsanız split yazan buna basıyoruz. Mesela ben burayı aradan kaldırmak istiyorum. Yine split'e basıyoruz. Bastıktan sonra mesela bunu atmak istiyorum. Atmak istiyorsanız burada çöp kutusu şey var. Ona basıp burayı siliyorsunuz. Mesela ben burayın sesini kesmek istiyorum. Yine şuradan kalem işaretine basıyoruz. Sonra wall volume ona basıyoruz. Konuşamayabilirim. Arada konuşamayabilirim. Özür dilerim herkesten. Buradan sesini çoğaltıp sesini azaltabiliyorsunuz. Eğer sesiniz az geliyorsa fullleyin. Çok geliyorsa azaltabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Mesela ben tüm videonun sesini böyle azaltıp çoğaltmakla uğraşmay-, uğraşmak istemiyorum diyorsunuz. Yani video kestikten sonra sesleri azaltmanız, azaltmanızı unuttuysanız buradan audio mixing, şu ona bastıktan sonra bu video sesleri, tüm videoların sesleri diyelim. Ben bunu azalttıkta tüm videoların sesleri azalacak. Ben bunu çoğalttıkta tüm videoların sesleri çoğalacak. Bu ise altta bir şey koyduysanız, yani altta video koyuyorsunuz ya da müzik koyuyorsunuz, onların sesini azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Hepsinin aynı şekilde video, video için geçerli olan şekilde.
Sonra ne göstereceğim? Bazıları şey yapıyor ya, şu nasıl desem, videonun e, doygunluğunu arttırıyor. Renkleri daha canlı yapıyor. Bunun için bu audio tool, yani bu ha, bir de ses değiştirme var. Sesleri değiştirmek istiyorsunuz. Buradan bir saniye göstereceğim. Yine göstereceğim bir saniye bir saniye. Bu audio tool'a basıp buna basıp buradan sesleri siz ayarlayabilirsiniz. Bu neymiş? Ses çoğaltıp azaltma. Bunları siz ha bundan buna basıp ise sesi videodan ayırabilirsiniz. Sonra filtre basıp buradan filtre koyabilirsiniz, istediğiniz bir filtreyi. Bundan sonra buna basıp videonun şey doygunluğu arttırabilirsiniz. Yani renkleri daha keskin yapabilirsiniz. Buna dokunmayacağım. Bir de buna da dokunmayacağım. Bunu biraz fulleyeceğim. Bunu tüm TikTok videolarında görüyorsunuz zaten, oyun videolarında neredeyse. Bunları ben sileyim. Hı hı. Sonra videonun hızını ayarlamak istiyorsunuz. Speed bu. Buna basıp buradan hızını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yavaşlatma, burada hızlandırma. Buradan sesini kesme, sesini kesmeme sizle mute'e basıp, mute'e basıp oradan ayarlayabilirsiniz. Efektler verebilirsiniz. İstediğiniz bir efekte basıp orada burada efekt yazan şeye basıp hmm, yok. Telefona göre ayarlayacaktı. Gereksiz. Buna basıp bu ne olduğunu bilmiyorum, hiç kullanmadım. Bun, buna basıp kenarlarda şu siyah yerler var ya, onları renklerinde renkler verebilirsiniz onlara. İstediğiniz bir şey koyabilirsiniz oraya. Ona basıp buna fill fill şuna basıp. Buysa e, pan zoom custom şeye basıyoruz. Mesela video burada başlasın. Burada bitsin zoom'u. Mesela şöyle yani. Böyle kendiliğinden gidiyor. Ben bunu istemiyorum. Şey aim'imi görsün yeter. Mesela bu, burayı görsün. Ona onu yapmak için buna basıyoruz. Diğerini yapmak için istiyorsanız buna basıyoruz. Bur buna basıp video çevirebilirsiniz. Ters çevirme falan filan. Sonra flip'e basıp video ıı, sağdaysa, mesela silah sağdaysa sola geçsin. Yani sağdakiler sola geçiyor. Nasıl desem. Anladınız siz. Bu kopyalama, bu şey yapma, videoyu geri sarma.
Sonra green screen ve şarkı nasıl eklersiniz videoya, bir saniye. Buna basıyoruz. Ondan sonra buna basıp buradan istediğiniz bir şarkıyı ekliyorsunuz. Aynı şekilde şarkıyı da kesebilirsiniz. Buna basıp kaleme basıp şarkıyı kesebilirsiniz. Mesela buradan kesmek istiyorsun, kesip atabilirsiniz. Bunun da sesleriyle oynayabilirsiniz. Aynı şekilde gösterdiğim şekilde. Bunun da sesini azaltıp çoğaltabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Sonra ne vardı? Green screen nasıl eklersiniz? Şundan anlatayım. Buna basıyoruz. Videoya basıyoruz. Buradan sonra SnapTube nerede? Buna basıp indirdiğim bir tane video. Mesela abone ol şeyi çıksın alttan. Buna basıp bunu ayarlıyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz aşağıya. Kalem işaretine basıyoruz. Sonra götürüyoruz bunu. Buna basıyoruz. Bu. Ona bastıktan sonra tekrar buna basıyoruz şeyi. Ee, nasıl desem. Şu kırmızının yanında olan, şunun yanında olana basıyoruz. Sonra yeşil yere basıyoruz. Bitti. O yeşil yerleri kes, kendi kesiyor. Otomatik. Montaj yapmak kolay. Ama bazı videolar için kolay. Ben uzun video mesela. Ben üç saatlik video çekiyorum. Bu üç saatlik videonun kill aldığım yerleri kesip koyuyorum sizler için. Mesela üç saatlik video altı dakika altı dakika yaptım. O videoyu yedi sekiz dakika, yedi sekiz saat uğraştım. Ben bu YouTube'dan hiç para kazanmıyorum. Sizler izliyorsunuz. O benim için motive oluyor. Yorumlarda yazınca seviniyorum. Abone olunca daha çok seviniyorum. Ben bu YouTube'dan para kazanmaya başlayınca gelirim gelirimin yarısıyla falan sizlere çekilişler yapmaya başlarım zaten. Allah izin verse. Bu aralar videolar aksayacak. Onun için sizlerden özür dilerim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.